Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Google Plus yani nasıl neydi YouTube kanalınızın profil resmini değiştiririz onu göstereceğiz. Ben kısaca size göstereyim. E, hakkımda bilmem bir şey bir şey bu tarafları geç. E, profil resmi ekle. Galeriden. Bilgisayarınızda, oğlum ben bilgisayarda mı kullanıyorum? Tövbe bismillah. Lan dur. Hayır. Bir saniye. Arkadaşlar ben bunu iPhone'dan yapmaya alıştım. O yüzden yapamadım. Siz yaparsanız yani buradan yaparsınız her şekilde. Neyse. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Yakın zamanda umarım değiştirebilirim şeyimi. Profil fotoğrafımı. Bay bay.